Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki dersimizde niyet konusunun son hadisine gelmiştik. Ama son hadisi okumadan önce son hadisten bir önceki hadiste, yani Ebil Abbas hadisinde, Abdullah bin Abbas hadisinde fîmâ yervi an rabbihi tebâreke ve teâlâ diye bir ibare geçmişti. Ben de fîmâ yervi an rabbihi tebâreke ve teâlâ ifadesinin hadisi kutsiyi işaret ettiğini söylemiştim. Ama hadisi kutsi'nin ne olduğunu açıklamamıştık. Bugün inşallah dersimize hadisi kutsi'nin ne olduğunu açıklayarak başlayacağız. Hadisi kutsi tarifini şöyle yapmaktadır. Hadithun kutsiyyun ve huve ma kana min kelamillahi subhanahu lafzuhu ve ma'nahu. Hadisi kutsi ne demek? Lafzı ve manası Allahu Teala tarafından olan. Yani hem ibareleri hem de mana kısmı Allahu Teala tarafından Peygamber Efendimiz'e gönderiliyor. Hadisi nebevi ne demek? Ve huve ma kana min kelamir rasuli. Geçen derslerimizden birinde de hadis-i nebeviyi söylemiştik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kelamı olduğunu, mananın Allahu Teala tarafından olduğunu ama ibarenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından dizayn edildiğini söylemiştik. Yani hadis-i kutsi ile hadis-i nebevi arasındaki fark nedir? Hadis-i kutsi hem lafzı hem manası ikisi Allahu Teala tarafındandır. Ama hadis-i nebevi sadece manası Allah'tandır. Kelamı, ibaresi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından dizayn ediliyor. Devamında diyor ki ibarede fel hadithul kutsiyyu huve ma yervihi er-rasul an rabbihi. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbinden rivayet ettiğidir. Bilafzihi ve ma'nahu. Hem lafzıyla hem de manasıyla. Taratan bi vasıtati Cibril, bazen Hazreti Cebrail vasıtasıyla, ve taratan bil vahyi evil ilhami evil menami. Bazen ilham yoluyla, bazen rüya yoluyla.
Peki hadis-i nebevi ve hadis-i kutsi arasındaki farkı anladığımıza göre hadis-i kutsi ile Kur'an-ı Kerim arasındaki fark nedir? Çünkü bir önceki derslerimizde biz Kur'an'la hadis-i nebevi birbirinden ayırırken Kur'an'ın hem lafız hem manasının Allahu Teala tarafından olduğunu, hadis-i nebevinin ise sadece lafzının, ibaresinin Allahu Teala tarafından değil, Peygamber Efendimiz tarafından dizayn edildiğini söylemiştik. O zaman hadis-i kutsi ile Kur'an-ı Kerim aynı şeyler gibi görünüyor. Yani her ikisinin de lafzı da manası da Allahu Teala tarafındandır. Ona da şöyle demişler: El Kur'anul Kerimu mu'cizun bi lafzihi ve ma'nahu. Kur'an-ı Kerim hem lafzı hem manası itibariyle mucizdir. Muciz demek karşısındakini aciz bırakır. Yani onun gibisini kimse yapamaz. Belagat konusunda zaten o belagatta yetişmiş olduğu yer fevka takatil beşer. Beşerin kudretinin üstündedir. Kimse Kur'an-ı Kerim gibisini yazamaz. Vel hadithul kutsi leyse bimucizin. Ama hadis-i kutsi ne değildir? Muciz değildir. İkinci fark, El Kur'anul Kerim tasihhu biha salah. Kur'an-ı Kerim'le namaz kılabiliriz. Beynemel hadis el kutsi la tasihhu biha salah. Ama hadis-i kutsi ile ne yapamayız? Namazımızı kılamayız. Üçüncü fark, El Kur'anul Kerim la tecuzu rivayetuhu bil ma'na. Kur'an-ı Kerim'i mana yoluyla rivayet edemeyiz. Yani aynı manayı ifade eden lafızları koyayım da Kur'an-ı Kerim'i öyle okuyayım diyemeyiz. Bihilafil hadithil kutsi fetecuzu rivayetuhu bil mana. Ama hadis-i kutsiyi ne yapabilirsin? Mana yoluyla rivayet edebilirsin. Mana yoluyla ne demek? Aynı manayı ifade eden lafızları koyaraktan manayı karşıdakine ne yapmaktır? İfade etmektir. Dördüncü farkımız El Kur'anu kulluhu kat'iyyü thubuti. Kur'an-ı Kerim'in bize gelişi kat'iyyü thubut, yani sabit oluşu kesinlik kazanmıştır. Niçin? لِأَنَّهُ نُقِلَ بِالتَّوَاتُرِ. Çünkü bize topluluklardan nakledilerek bugüne kadar gelmiştir. وَتَكَفَّلَ اللّٰهُ بِحِفْظِهِ مِنَ التَّغْيِيرِ. Allahu Teala bunu, yani Kur'an-ı Kerim'in bozulmaması hususunda bunu kendisi üstlenmiştir. Yani bozulmayacağı hususunda garanti vermiştir tabiri caizse.
Ve tebdil tağyirle manası aynıdır. Vel hadisul kutsi lem yunqal bit tevaturi. Ama hadis-i kutsi mütevatir yolla gelmeyebilir. Kema minhu as-sahih ve zayıf vel mevdu. Nasıl ki hadis-i kutsi'nin sahihi de olabilir. Yani sahih bir yolla da bize gelmiş olabilir. Zayıf bir yolla da gelmiş olabilir. Mevdu' yani zayıf zayıf vel mevdu' uydurma yolla da gelmiş olabilir. Biri uydurmuş olabilir. Aradaki fark budur. Yani hadis-i kutsi ile hadis-i nebevi arasındaki fark, hadis-i kutsi lafzı ve manası Allahu Teala'dan, hadis-i nebevi sadece manası Allahu Teala'dan, lafzı Peygamber Efendimiz tarafından. Kur'an-ı Kerim'le peki hadis-i kutsi arasındaki fark, ikisi de lafzı ve manası yönünden Allahu Teala'dandır. Ama birisiyle mesela namaz kılabilirken Kur'an-ı Kerim'le, diğeriyle namaz kılınmamaktadır. Bunu bitirdikten sonra hadisin ravisi Ebil Abbas Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuydu. Bugünkü hadisimizin de ravisi An Ebi Abdurrahman Abdullah bin Ömer. İkisinin de adı Abdullah. Buraya gelmişken sahabelerdeki abadile diye meşhur olan kimselerden bahsetmemek olmaz. Abadile yani Abdullahlar diye meşhur olmuş 4 tane sahabe vardır. Bunlar sırasıyla Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma ve Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Zübeyir ve Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhumdurlar. Hem kendileri hem babaları da sahabedir. Niye bu sahabeler Abdullahlar yani abadileler diye meşhur olmuştur? Çünkü bu sahabelerin hepsi de İslam'ın ilk başında gençtiler. Belki bazıları daha buluğ çağına ermemişti. Bunlar İslam'ın ilk dönemlerinde büyük yani bir çabayla ilmi alıyorlar ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra da bu ilmi yayıyorlar ve bu ismi özellikle bu ilim yayma nedeninden dolayı elde etmişlerdir. Bu sahabelerin birkaç özelliğini sayacak olursak, Abdullah bin Ömer bin el-Hattab radıyallahu anhuma hazretleri Hazreti Hafsa'nın kardeşidir. Peygamber Efendimizin eşi ve küçük yaşta İslam'la şereflenmiştir. Abdullah bin Abbas Hazretleri, Hazreti Abbas'ın yani Peygamber Efendimizin amcasının oğludur. Kendisi de Ebul Abbas diye künyelenmektedir. İbni Abbas Hazretleri de hicretten 3 yıl önce Mekke'de doğmuştur. Abdullah bin Zübeyir Hazretlerine gelecek olursak, babası da aynı şekilde sahabi olduğunu söyledik. Hazreti Abdullah Peygamber Efendimizin Sıddık diye isimlendirdiği Hazreti Ebubekir'in kızı Esma'nın oğludur. Geçen derslerimizde de Hazreti Ayşe'nin Ummu Abdillah diye isim künyelenmesinin nedeninin yeğeni Abdullah'tan dolayı olduğunu söylemiştik. Son Abdullah'a gelecek olursak, o da Abdullah bin Amr bin el-As. Kendisi İslam'a girdiği zaman As ismini taşıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona As ismini bırakıp Abdullah ismini vermiştir. As ismi asadan geliyor, isyan etmek. Manası güzel olmadığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah diye onu isimlendirmiştir. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra bugünkü hadisimize gelecek olursak, niyetin son hadisi. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب radıyallahu anhuma Kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini işittim. İntalaka thelâfetu neferin mimma kâne kablekum. Sizden önceki kavimlerden üç zat yola revan oldu. Hatta âvâhumul mebitu ilâ gârin fedehalûhu. Ta ki gece bir yerde geceleme ihtiyacı duyana kadar. Gece vakti olunca bir mağaraya sığındılar. Yani bir mağarada geceyi geçirmek için mağaraya girdiler. Fenhadarat sahratun minel cebeli, dağdan bir kaya parçası indi. Feseddet aleyhumul gâra. Mağaranın kapısını kapattı. Fekalu innehu la yuncikum min hâzihi sahrati illa en ted'ullaha bi salihi a'malikum. Kendi aralarında konuşurken dediler, ancak ve ancak bizi buradan salih amellerimizi vesile ederek Allahu Teala'ya dua etmek kurtarır. Kâle raculun minhum, onlardan biri dua etmeye başladı. Allahümme kâne li ebevâni şeyhâni kebîrâni. Ya Rabbi, benim yaşlı bir babam ve annem vardı. Ve kuntu la agbiku qablehuma ehlen ve la malen. Onlardan önce ne aileme ne de hizmetlilerime yemek vermezdim. Gabuk, agbik kelimesi gabuktan geliyor. Gabuk da akşam vakti verilen süt manasında. Yani ailesine süt veriyormuş anne babasına. Diyor ki kuntu la agbiku qablehuma ehlen ve la malen. Yani annem babama o sütü içirmeden ne ehlime, eşime, çocuklarıma ne de hizmetlerime ben o sütten vermezdim. Fene'a bi talabu şeceri yevmen felem urih aleyhime hatta nama.
Bir gün hayvanlara yem almak için, yani ağaçlardan yem toplamak için uzak bir yere gittim. Ben dönene kadar uyumuşlardı. فَحَلَبْتُ لَهُمَا غَبُوقَهُمَا فَوَجَدْتُهُمَا نَائِمَيْنِ. Ben onlara hayvanlardan içecekleri sütü sağdım. Geldim bir baktım ki uyumuşlar. فَكَرِهْتُ أَنْ أُوقِظَهُمَا وَأَنْ أَغْبَقَ قَبْلَهُمَا أَهْلًا أَوْ مَالًا. Onları uyandırmayı uygun görmedim. Aileme veya hizmetlerime onlara yemek vermeden yemek vermeyi uygun görmedim. فَلَبِثْتُ وَالْقَدَحُ عَلَى يَدِي أَنْتَظِرُ اسْتِيقَاظَهُمَا. Bardak elimde olduğu halde onların uyanmasını bekledim. Hatta berakal fecru. Ta ki sabah oldu. وَالصِّبْيَةُ يَتَضَاغَوْنَ عِنْدَ قَدَمِ. Çocuklar etrafımda sızlanıyordu açlıktan. فَاسْتَيْقَظَا فَشَرِبَا غَبُوقَهُمَا. Uyanıp sütlerini içtiler. Allahümme in kuntu fealtu zâlike ibtigâe vechike. Ya Rabbi, bunu eğer senin hatırın için yapmışsam, senin rızanı kazanmak için yapmışsam, feferric anna ma nahnu fihi min hâzihi sahrati. Bulunduğumuz bu durumdan bizi kurtar. Kayayı aç. Fenferecet şey'en la yestati'un el huruc minhu. Çıkamayacak kadar kaya yerinden oynadı. Dışarıya bir yol açıldı ama onların çıkabileceği kadar değildi. Kâlel âkhar Allahümme innehu kânet li ibnetu ammin. Diğeri duaya başladı. Dedi Allah'ım benim bir amcamın kızı vardı. Kânet ahabben nâsi ileyye. Bana insanların en sevimlisiydi. Yani insanlar arasında en çok sevdiğim kişiydi. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise kuntu uhibbuha ke eşeddi ma yuhibbur ricalu en nisa'e. Bir erkeğin bir kadını sevmesinden daha çok onu seviyordum. Normal bir erkeğin bir kadını sevmesinden benim sevgim, ona olan sevgim bir erkeğin bir kadını sevmesinden daha fazlaydı. فَأَرَدْتُهَا عَلَى نَفْسِهَا. Onunla beraber olmak istedim. فَامْتَنَعَتْ مِنِّي. Beni reddetti. Hatta elemmet biha senetun mines-sinine. Ta ki kıtlık senesi gelene kadar. فَجَاءَتْنِي فَأَعْطَيْتُهَا 20 ve 100 dinarin. Benim yanıma geldi ve ona 120 dinar verdim. Ala en tuhalliye beyni ve beyne nefsiha. Benimle beraber olma şartıyla. Fefealet. Bunu kabul etti. Hatta iza kadartu aleyha. Ta ki onunla faydalanacağım esnada. Ve fi rivayetin felemma ka'adtu beyne ricleyha. Ta ki onunla faydalanmaya yaklaştığım esnada galet ittakillâhe. Allah'tan kork. Ve la tefuddel hateme illa bihakkihi.
Mührü ancak ve ancak hakkıyla aç. Tabii ki burada mührü ancak ve ancak hakkıyla aç kelimesinde kinaye var. Yani benimle ilişkiye girmek istiyorsan benimle evlen. Allahu Teala'nın dininin kurallarına uyarak benimle ilişkiye gir demek istiyor. Fensaraftu anha. Bunu duyunca geri çekildim. Ve hiye ahabbun nasi ileyye. O esnada da en çok sevdiğim insan oydu. Ve teraktu zehebellezî a'taytuha. Ona verdiğim altınları ona bıraktım. Allahümme in kuntu fealtu zâlike ibtigâ'a vechike. Ya Rabbi, bunu senin rızan için yapmışsam fefruc anna ma nahnu fihi. Bulunduğumuz durumdan bizi kurtar. Fenferacetis sahratu. Kaya biraz daha açıldı. Ama gayre ennehum la yestati'ûnel huruc minha. Yine çıkamayacak kadar. Ve kâle thâlithu. Üçüncüsü dedi ki Allahümme, ey Allah'ım, iste'certu ucerâ'e ve a'taytuhum ecrahum. Ben birkaç işçi çalıştırdım ve onlara paralarını verdim. Gayre raculin vahidin terakellezî lehu ve zehebe. Sadece bir adam ücretini almadan gitti. Fethemmertu ecrehu hatta kethuret minhu el emval. Parasını çalıştırdım ta ki onunla bir sürü mal oluştu. Yani onun parasını köşede bırakmak yerine onunla onun için ona koyunlar aldım, inekler aldım ve bu inekler doğurdu ve çok büyük bir mal haline geldi. Fecâeni ba'de hînin. Bir zaman sonra geldi. Fekâle ya Abdallahi eddi ileyye ecri. Ey Abdullah, bana paramı ver. Fekultu kullu ma tera min ecrike minel ibili vel bakari vel ganemi vel rakiki. Bu gördüğüm bütün develer, inekler, koyunlar, köleler senindir. Fekâle ya Abdallahi la testehzi bi. Benimle dalga geçme. Fekultu la estehzi'u bike. Ben seninle dalga geçmiyorum. Feahazehu kullehu festâkahu. Hepsini alıp götürdü. Felem yetruk minhu şey'en. Ondan hiçbir şey de bırakmadı. Allahümme in kuntu fealtu zâlike ibtigâe vechike. Ya Rabbi, eğer bunu senin rızan için yapmışsam fefruc anna ma nahnu fihi. Bulunduğumuz durumdan bizi kurtar. Fenferacetis sahratu feharacu yemşûne. Kaya açıldı ve oradan çıkıp gittiler. Muttefakun aleyhi, bu hadiste muttefakun aleyhtir. İmam Buhari ve İmam Müslim bu hadisi rivayet etmiştir. Peki bu hadisten anlayacağımız nedir?
İstihbabu duai vaktel kurabi ve gayrihi. Zor durumlarda duanın mustahap olmasıdır. Kişi zor durumda kaldığı zaman dua etmelidir. Bu bir mustahaptır. Ki insanların çoğu da zor durumda kalmadan genelde dua etmiyor. Ve tevessül ilallahi teala bimasalihil a'mali. Ameli salihle, yani ameli salihi vesile kılaraktan Allahu Teala'dan bir şey istenebilir. Burada görüldüğü gibi yaptıkları ameli salihleri sayaraktan Allahu Teala'dan yardım dilediler. Fadiletu birril valideyn. Anne babaya iyilik yapmanın faziletli olduğu. Ve fadlu hizmetihima ve itharihima ala sivahuma minel veledi ve zevceti. Onlara hizmet yapmanın faziletli olduğu ve çoluk, çocuk, eşe onların tercih edilmesi gerektiği. El haddu alel ifafi anil muharramat. Haram olan şeylere karşı iffetli olunması gerektiği. İsticabetu duai men teveccehe ilallahi teala bisidkin ve ihlasin fi'ş-şedaidi. Kim şiddet durumunda Allahu Teala'ya ihlaslı bir şekilde dua ederse Allahu Teala'nın duasını kabul edeceği. Ve la siyema men sebeka lehu amelun salihun. Özellikle eğer o kişi ameli salih işlemişse. İnna Allahe la yudayyi'u ecra men ahsene amelen. Güzel amel işleyenin Allahu Teala ecrini zayi etmez, mükafatlandırır onu. Tezhuru âthârul a'mali as-salihati lil abdi inde vuku'ihi fi'ş-şedâidi. Kişi yapmış olduğu salih amellerin faydasını zor durumda kaldığı zaman görür. Feyuncihullahu minha. Allahu Teala o zor durumdan onu kurtarır. Ve yekunu hâzâ min bâbil keramâti li evliyâillâhi sâlihin. Bu kısımda neyden sayılır? Evliyaullah'ın kerametlerinden sayılır. Niyet bahsinin sonuna gelmiş olduk. Bu hadisle niyet hadislerinin sonuncusunu okuduk. Şimdi de tövbe bahsiyle devam ediyoruz. İkinci bab, babu tövbeti. Kâlel ulemâ'u. Alimler demişlerdir ki, et-tevbetu vacibetun min kulli zenbin. İşlenen her günahtan tövbe etmek vaciptir. İster küçük olsun, ister büyük olsun. Fe in kânetil ma'siyetu beynel abdi ve beynallahi teâlâ. Eğer işlenen günah Allah ile kul arasındaysa, bir ademinin, bir insanın hakkına taalluk etmiyorsa, feleha thelâthetu şurutin. Bunun için üç şart vardır. Yani tövbenin kabul olabilmesi için üç şart vardır. Ahaduha, birincisi, en yukli'a anil ma'siyeti. Masiyeti bırakması.
Artık o masiyeti bir daha yapmaması. Ve thani en yendeme ala fi'liha. Yapmış olduğu o masiyete pişman olması. Bir kişi eğer masiyete devam edip tövbe ederse bu tövbe kabul olmaz. Bir kişi tövbe ediyor ama yapmış olduğu masiyette zerre kadar kalbinde bir pişmanlık yoksa bu kişinin tövbesi kabul olmaz. Üçüncü şart ve thalithu en ya'zime en la ya'ude ileyha ebeden. Bir daha o günaha dönmeyecekmiş gibi azmetmesi lazım. Niyet etmesi lazım. Fe in fuqide ahadu thelâtheti lem tasihha tevbetuhu. Bu üç şarttan biri yerine gelmezse bu kişinin tövbesi kabul olmaz. Üçüncü şartın üzerinde biraz duracak olursak azmetmesi gerekiyor, niyet etmesi gerekiyor. Ama insanoğlu nisyandan geliyor, hatakardır, hata yapar. Bu şu demek değil. Hata yaparsa bir daha tövbe etmez diye değil. İnsan her hataya düştüğünde tövbe etmelidir. Her hataya düştüğünde tövbe etmelidir. Ama tövbe yaparken de bu üç şartı kalbinde, zihninde, bedeninde bulundurmalıdır. Çünkü bu üç şartın birinin eksikliği o kişinin tövbesinin kabul olmamasını gerektirir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.